Mona Lisa gülüşü diye bir kavram var. Haberiniz var mı bilmiyorum. Böyle sinsi mi sinsi, yoksa hain planları mı var, yoksa hafif çakır keyif mi? Böyle emin olamıyoruz tam. Bu gülüşü Leonardo Da Vinci hayatımıza kattı. Peki milyarlarca dolar değerindeki bu resim neden bu kadar pahalı? Nedir bu resmin olayı diyorsanız bu bölümde bunu konuşuyoruz. Resim denilince belki birçoğunuzun aklına Mona Lisa geliyor. Zaten ressam da malum bayağı ünlü. Sadece ressam değil, savaş makineleri tasarlayan bir mühendis. İyi bir matematikçi, usta bir mimar, işte heykeltıraş. Aslında buna şaşırmamamız gerekiyor çünkü 16. yüzyılda meslekler arasında, zanaatlar arasında keskin bir ayrım yok. Eğer o dönem Floransa sokaklarında bir ressama rastlarsanız kendisinin heykeltıraş olması da çok olası. Leonardo da böyle bir sanatçı, multidisipliner bir adam. Mona Lisa ise Rönesans'ın en iyi eserlerinden biri olarak kabul ediliyor. Ediliyor da niye? Çünkü Leonardo resim tekniğinde daha önce pek yapılmamış bir şey yapıyor. Sfumato, yani boyaların birbirine yedirilerek, yumuşatılarak ve kaynaştırılarak sürülmesi. Bu teknik farklılık tablodaki hissi ve ruhu yumuşaklaştırmış ve huzurlu, işte sakin, büyüleyici bir gerçekliğe sokmuş. Tabii şu meşhur işte gülümsüyor mu yoksa somurtuyor mu yanılsaması da işte tam bu yüzden.
Ağlayayım mı güleyim mi bilemedim. Yemin ediyorum fenalık bastı. Yemin ediyorum fenalık bastı. Oturtuyorsun beni burada yıllardır. Ayaklarım şişti. Ayaklarım şişti. Hem o nasıl bir yüz ifadesi öyle? Gülüyor musun, ağlıyor musun belli değil. Doğru düzgün gülsene biraz. Ha, gülmeye hal kaldı ya burada oturuyorum yıllardır. Bitiremedim bir resmi. Sanırsın başyapıt. İnşallah yaptığına değer de.
Yumuşaklaşmış ve birbirine kaynaşmış boyalar ağız bölgesinde bir ikili illüzyona sebep oluyorlar. İşte siz ağızdaki mimikleri işte bu yüzden sürekli hareket ediyormuş gibi algılıyorsunuz. Da Vinci'nin buradaki teknik başarısı malum. Hatta bu yüzden tablonun 21. yüzyıl standartlarında olduğu düşünülüyor. Tabii sadece bununla sınırlı değil. Tablo ile ilgili bir sürü spekülasyon var. Bir kere modelin kim olduğu belli değil. Bir takım görüşler bu figürün Da Vinci'nin annesi olduğu yönünde. Zaten Da Vinci hayatı boyunca anne özlemi çeken birisi. Hayatının bir döneminde annesinin izini sürmüş mesela. Sigmund Freud Mona Lisa'nın gülümsemesi için şöyle diyor. Ressam burada anne özlemi çekmiş olabilir diyor mesela. Oldukça ince bir ayrıntıdan yakalamış. Ne kadar doğru bilmiyorum. Benim çok sevdiğim bir televizyon dizisi var. Bu anne konusunu ve daha birçok şeyi anlatıyor. Leonardo'nun hayatıyla ilgili. İsmi Da Vinci Demons. Beğendiğim bir yapım. Tarih, işte gizem, aksiyon, ezoterizm sevenler bir baksınlar derim.
Şimdi tablodaki kişinin Da Vinci'nin asistanı olduğunu da iddia edenler var. Ama bundan sonrası magazine giriyor bence. Gerek yok. Kısacası bu kadının kim olduğu bilinmiyor ama bence Leonardo için çok önemli birisi. Çünkü birçok kaynakta şunu okudum. Leonardo bu resmi uzunca süre, yani ölene kadar yanında taşımış ve yanından asla ayırmamış. Ama birçok resimde olduğu gibi bu resmi de Leonardo yarım bırakıyor. Çok heyecanlı, yeniliği seven, inovatif birisi olmasının bir eksisi var. Çok çabuk sıkılıyor. Birçok resmi yarım bırakıyor bu yüzden. Kendisi öldükten sonra asistanı tamamlıyor hatta resmi. Tablonun sahte olduğu ile ilgili de söylentiler var. Bir hırsızlık meselesi var. 2 sene tablo bulunamıyor. O süreçte birçok kopyası yapılıyor tablonun. Az sonra buna, yani o meşhur hırsızlık olayı da değineceğim. Ve bazılarınızı şaşırtabilir ama bu tablo sandığınız kadar büyük de değil. Ortalama yarım metreden küçük bir yüzey alanı var aslında. Ayrıca bu tabloyu yüz tanıma sistemine sokmuşlar. Sonuçlar şöyle: Mona Lisa'nın yüzü %83 mutlu, %9 bıkkın, %6 korkmuş ve %2 sinirli mimiklere sahip. Neyse ki çoğunlukla mutlu. Her şeyi bir kenara bırakırsak henüz bu tablonun ben neden bu kadar ünlü olduğunu aslında size açıklamadım. 1911'de Mona Lisa tarihin en büyük sanat soygununun başrolüne ev sahipliği yapıyor. Diğer başrol tabii ki hırsızın kendisi Vincenzo Peruggia, İtalyan. Aslında hırsızlık olmadığını söylüyor. Resmin İtalya'ya ait olduğunu iddia etmiş ve gayet milliyetçi duygularla tabloyu çalmış. Milli ve yerli hırsız yani. 2 sene sonra tabloyu İtalya'da bir sanat galerisine satmaya çalışırken yakalanıyor. Hikayeyi şöyle bir inceledim ben. Başarılı bir hırsızlık örneği. Bu bir gece müzenin kullanılmayan bir odasına saklanıyor. Gece bütün işlemleri hallediyor. Gündüz vakti de çıkıp gidiyor müzeden. Şimdi ilginç olan şu, hırsızlık 12 saat boyunca fark edilmiyor. Çünkü tablolar ara sıra işte fotoğraf çekimine stüdyoya gidiyorlar. Kimse şüphelenmiyor çekimde diye düşünüyorlar tablo için. Durum çok sonra anlaşılıyor tabii. Tam o dönem özel dedektifler tutuluyor, müze kapatılıyor, olay büyüyor ve sansasyonel bir hale geliyor. Bu durum da tablonun ününü ciddi anlamda arttırıyor. Resim küresel bir bilinirliğe sahip oluyor. Bu noktada biraz komik, biraz da ilginç bir parantez açacağım ben. Mona Lisa hırsızlığının şüphelilerinden biri Picasso. Acaba bu resmi Picasso yürütmüş olabilir mi diye sorguluyorlar. Sebebi de daha önce Picasso'nun Louvre Müzesi'nden bazı şeyler yürütmüş olması. Bu bayağı komik ya. Ya düşünsenize, koca bir ressamsınız, Picasso'sunuz, Mona Lisa'yı çalmakla suçlanıyorsunuz. Harika. Yani Ama bu şüpheler boş çıkıyor. Resmi Picasso'nun çalmadığı anlaşılıyor. Bu esnada olay büyüdükçe resmin ünü, şanı, şöhreti daha da artıyor. Hatta resmin olmayan haline, yani resim çalındığı için duvarda oluşan o boş alana bile bakmak istiyor insanlar. Müzenin ziyaretçi sayısı o dönem bile ciddi anlamda artmış. Yani resmin ünü kayıp olduğu süre boyunca arttıkça artıyor. Ciddi miktarda replikası, yani kopyası üretilmiş bu kayıp dönemde. Fırsatçılar ellerini ovuşturmuşlar ama tabii işte hırsız yakalanınca herkes derin bir nefes almış. Şu anda Mona Lisa'yı hiçbir sigorta şirketi sigortalayamıyor. Zaten resmin değeri o kadar yüksek ki hiçbir sigorta şirketi o topa girmek istemiyor. Meselenin aslı astarını geçiyor. Resim bu hırsızlık olayından kurtarıldıktan sonra şöyle bir şey oluyor. Hırsızın yüzü suyu hürmetine tüm İtalya'yı geziyor. Sergilerde fink atıyor. Sonra da Fransa'daki Louvre Müzesi'ne geri dönüyor. Da Vinci'nin her ne kadar bir İtalyan olsa da Da Vinci, resim ilk olarak Fransa Kralı 1. Francis'e satıldığı için resmin sahipliği Fransa'ya ait diyebiliriz. Merak edenler Louvre Müzesi'ne gidip görsün ama zaten resme uzak doğulu kalabalık turist grupları yüzünden çok yaklaşamıyorsunuz. Kafanızı bir oradan bir buraya çıkarıp nasıl bakabilirim diye böyle bir sürü hesap yapıyorsunuz saçma sapan. Zaten bakış alanınızdan bayağı uzakta tutmuşlar. Yani uzak bir yerden bakıyorsunuz resme. Yani güvenlik sorunu var resmin. Yani güvenlik önlemi aşırı derecede fazla alınmış durumda resme karşın. Çünkü resim o kadar saldırıya uğramış ki artık kurşun geçirmez bir camla resmi koruma altına almışlar. 1956'da Bolivyalı bir vatandaş kaya fırlatmış resme. Ondan kısa bir süre önce resme asit fırlatılmış. Bu saldırılar sonrasında koruma altına almışlar tabii ki eseri. En son saldırı seramik kupayla yapılıyor hatta. Böyle pat diye seramik bir kupa fırlatıyor. Fransız vatandaşlığına kabul edilmeyen bir Rus bir kadın tarafından. Ya sinirini niye Mona Lisa'dan çıkarıyorsun bilmiyorum. Bu esere tapılır derecesine değer veriliyor. Belki bunu protesto ediyor olabilirler. Eğer öyleyse kendilerini cesaretli buluyorum ve hatta tebrik de ediyorum. Şimdi tüm bu olaylardan sonra tablonun belgeselleri yapılıyor, işte filmlere konu oluyor derken biz şimdi YouTube'da sizle Mona Lisa'yı konuşuyoruz. Bana sorarsanız bu kadar önemli bir eser mi? Hayır, değil. Kötü bir resim de değil elbette. Kendi içinde değerli ama müthiş derecede popülerleşmiş ve şişirilmiş bir eser olduğu bence kesin. Neticede müşteriden sipariş üzerine yapılan bir portreden bahsediyoruz. Eğer Mona Lisa için çok iyi bir resim, işte harika bir sanat eseri dersek popüler kültüre kurban gitmişiz ve sanattan bence anlamıyoruz demektir. Ha yerin dibine gömüp işte esere bok atmak da sanattan anlamıyoruz anlamına geliyor bence. Çünkü resim teknik açıdan birçok yenilik içeriyor ve oldukça ustaca bir resim olduğunu da söylemem lazım. Şimdi bu resmin bu kadar şişirilmesi ve popülerleşmesi sadece beni rahatsız eden bir şey değil. Sanat tarihini sarsmış bir diğer sanatçı Duchamp da bu durumu eleştirmek için şöyle bir şey yapıyor. Bir kartpostala basılmış Mona Lisa'ya böyle bir bıyık çiziyor. Tabloyu alaya alıyor. Zaten kartpostala basılmış olması onun anlatmak istediği şeyi direkt anlatıyor. Şimdi mesela bugün eğer sanatsever biriyseniz siz Mona Lisa baskılı bir masa takvimi, kupa, bez çanta hediye edilebilir size. Şimdi eser çoktan anlamından, bağlamından koparılmış, işte herkesin eline geçen basit bir kopyaya dönüşmüş. O da böyle bir hazır nesne üzerine, Duchamp böyle bir hazır nesne üzerine bir bıyık çizerek ekstra bir şey daha söylüyor. Gelenekçi resime eleştiride bulunmuş oluyor. Ben her sanat eserinin kendi popülaritesinden sıyrılarak sorgulanması gerektiğine inanıyorum. Duchamp gibi sorgulamak istiyorum. Bu yüzden bu videoyu aslında Mona Lisa neden popüler oldu diye çekmedim sadece. Bir şey daha söylemeye çalışıyorum ben. Bir sanat eserine başkaları inanıyor diye inanmayın. Değerini kendiniz bulmaya çalışın, yakalamaya çalışın, anlamaya çalışın. Eğer öyle bir değer bulamıyorsanız baktığınız eserde, resimde, sanat eserinde bence o şey sorgulanmaya açıktır diyorum. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Haftaya görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Selametle.